Emre senden döner mi getirdim? Kaç tane? Sana nedir amına? Kim yaptı? Tamam.
Seni takip ediyoruz galiba.
Dur. Sen İso bunlar benimle niye geliyor amına? Neyse. Valla ilk on ikiye bölek bana şu koyayım ki amına koyayım. Açlıktan ölüyorum. Ekmekle ne, neyle yiyecek amına? İso sen niye takipten çıktın söyleme sahip?
Kardeşim ben daha iyi lootlamaya gideceğim.
Ya senin amına koyayım öldüğünde tövbe estağfurullah yetişemeyiz sana ya.
Tepene baksana lan.
Yarram niye ayrıldın? Yere inmeye yakın ayrıl.
Oo, üç level kas kardeşim.
İyi. Emre senin bu ayakkabın var ya benim bir gün öldürecek.
Ayakkabı var.
Nereden geliyor o zaman? Helal lan. He? Adam. Ya arkadaş niye bir loot yok? Sikeceğim bu oyunu da adını da. Ulan bir silah bulamıyorum. Bu pezevenk silah bile gelmiyor. Ananı amına koyayım.
Gel gel burada var.
Geliyorum.
I got supplies.
Şeye ihtiyacım var benim ya. M dört arıyorum. Bir tane sniper bulsam iyiydi.
O üç level kas, üç level şey, armor. Oğlum hepsi üç level lan benim takımın. Burada iyi şey varmış. Ben tamam mı kardeşim?
Para var mı senin üzerinde lan?
Var.
Atsana bana. Neredesin?
Buradayım geliyorum. Bakayım ne kadarım var.
At onları yere. Taba bas. Parayı tut aşağı at. Yere at.
Tamam onu biliyorum biliyorum.
Adam adam. Şimdi bir tane az pişmiş gergedan yarrağı aldı mı sen gör. Şunu alıyoruz. Dürbün var mı lan?
Dürbün var.
Sen gör bak bunların ecdadını nasıl sikeceğim. Yedi kağıt paramız var. Neyse bir iki tane bundan alalım. Bu ne amdır, bu ne yaraktır.
Neredesin?
Gel buraya mermi atıyorum. Oğlum benim mermim yok.
Bende mermi bol var lan.
Şurada.
I got supplies.
Bir sürü attım var ya.
Dedik çatışmalara ya.
Gideceğiz oğlum. Dedin bak şeytanı çağırdın. Gidek yere gidek. Geliyorum ulan. Ulan yok mu bir dört x altı x amına? Bu pezevenk de A F K. Neredesin lan kahpe? Ha gördüm. Kime sıkıyorsun lan sen, garibanı vurmuşsun. Ulan iki tane bot, bot. Ulan botlar burada cebelleşimiz, biz de zannedip fight dönüyor. Ananı amına.
Ya burada para var.
Loot var oğlum. <clears throat> İki tane bot vurdum. Bunlar iyi topluyor. Üf, silahımı bulmuş ya. Sen neredeydin amına koyayım? Yürü yürü.
Kar doksan sekiz var daha.
Yo, bende M yirmi dört var. Bak İso, biz bilgisayardan oynayanlar şey, bu sniper'lara çok rahat oynayabiliyoruz. Haberin olsun. Eğer şey ee, ne derler ya. Bulursan tabii, daha şu an deneme de, şu an kendini birazcık otomatiğe alıştır, sprey falan. Birazcık kavradıktan sonra onlarla güzel oynuyorsun. Daha net görüyoruz adamları. Yapıştırırsın. Ne amdır bu ne yaraktır dayanabilirsen.
Yetmez mi oğlum loot?
Ya sen devam et amına. Geze geze gidiyor.
<clears throat>
Bak burada dikey tutamak var İso. Bak bu dikey tutamak e, silahında e, ondan varsa onu tak.
Var bende zaten.
Yoksa yani başka bir şey takılıysa onu çıkar. Bu daha iyi tutuyor. Diğerleri çok sekiyor.
Çalarım. Şu da bir psikopat amına koyayım. Gördün mü? Vurmadan bırak. <laughs> Amına bırak o öldü öldü. Oğlum onu ben baydım. Onun kili bana yazar. Sana değil. Boşa uğraşma.
Ben vurdum lan. İlk, ilk kurşun benim çıktı biliyor musun?
İso bak bu silahı al. İso bak burada M, M dört yüz on altı var. Bu silah daha iyi. Bak burada.
Lan ne oldu oğlum buna?
I got supplies.
Bak bunu al. Uy. İso sniper var istersen.
Ah ya.
Bak o en işaretlediğimin al. O e, şeye göre daha iyi. Diğer silahlara göre. Bak seninkinde kaç?
Tamam.
altı x takmışsın. Düzelt onu. Yakın fight'ta adam vuramaz. Gel fight'a gidelim. <clears throat>
Yeter artık ya.
Bak <clears throat> şey yaptık ya, sen sen lobi kurdun ya.
Kan istiyorum.
Bak hepsi bot. Şu an zor adam buluruz, ben sana söyleyeyim.
Oğlum ben en son kaç yıl önce girdim lan buna? iki üç yıl oldu.
İyi, rankın düşük ya, o yüzden oyun şu an full bot veriyor. Şeyde az önce benle giz
Arabaya binip geçseydik terörist gibi.
giderek buluruz. Araba buluruz. Gel şurada var bir tane. Drop'a gidek ya. Ha bakarsan A V M çıkar. Ha attı.
A A W P kardeşim A W P.
Gel drop'a gidek. Burada A V M diye geçiyor amına. Paraya bak otuz üç K. Neyse bak şey yapabilirsin. O paraları biraz toparla. yirmi paran varsa iki silahına da ellilik şarjör alabilirsin. Daha çok mermi atarsın.
Ha ben direkt aç dedim, açtı bir şeyler attı.
Onlar şu şey bazen iyi silah veriyor ya ondan.
Çok değişmiş oyun.
E, oo, dinozor modu geldi.
Oğlum
Bu da ben yeni yeni fark ediyorum. Neler gelmiş neler.
sana söyleyeyim, eskiden çok gerçekçi, şimdi pek gerçekçi değil.
Ya şu an aşırı bir kitlesi var. İso adamlar sürekli canlı tutmak için yarak kürek şeyler çıkarıyor.
Ha,
Mesela bu çıkardığı son modda böyle uçup kaçabiliyorum bir yerlere. O moddan dolayı biraz insanlar oyundan tiksindi. Biz yukarıya nasıl çıkacağız söyleme sahip.
nereye attı ya?
Dur çıkarım ben oraya.
Birileri var burada, kapı açılmış.
Ben açtım. Lan dedim uçarım.
Ulan bomba yok mu ya? Bir tane şunun dibine atayım. Aa düştü lan. Ben düşürdüm. Ulan bunlar yedi ya. Amına korum ben böyle işini ha. Onun sikim Groza verdi. Ver baba Groza. Aldı göt ya. Senin amına koyayım.
<laughs>
E sen birazdan onu kullanırsın. Öyle bir sekiyor ki.
Oy.
Yalnız yakın mesafeden var ya, insan anasını siker o silah.
Oğlum bomba etkisi yaratır da hiç, hiç çatışma görmedik abi, bu ne ya?
<laughs> Oğlum bana reportlama.
Ona reportlayacağım, onayla ve reporta kardeşim.
Oğlum liyakatım düşer. Liyakatım düşer. Yapma.
Beni hiç ilgilendirmiyor.
İpnelik yapma.
Beni hiç ilgilendirmiyor.
<laughs> Reportlama sikerim.
Kardeşim report yedin.
<laughs> Oğlum, oğlum ben dedim hasar yer direkt düştün amına koyayım.
Dibimde oğlum.
<laughs> Dur bir tane daha geliyor. Hop bize tut.
Bu sefer report yersin kardeşim.
Normalde liyakatın düştü mü maç giremiyorsun.
<coughs> Liyakatsız.
Savi. Karama otuz beş. Aa, bot değilmiş full herkes. O alan bizde lan.
Beni bekle lan.
Ben niye gidiyorum amına? Alan bizde. Oynama gitme. Eşek gibi gelecekler. Bir yere cover al. Alan burası. Bu yerimiz iyi ama bizim bir yer bulmamız lazım.
Sürmüyor ben de.
Kendine bir cover al. Bir yere saklanıyorsa adamlar geliyor.
Gelsinler. Ben bu evin içinde duracağım.
Ha gördüm.
Nerede?
Yemedi ya. Şurada.
Göremiyorum ben.
Marked a location. Marked a location.
Vurdum onu.
Marked a location. Marked a location.
Ne kadar onlar? Nereye sıkıyorsun amına koyayım? Ben adam arıyorum.
Ağaç var orada, birisi var.
İşaret at.
İşaret nasıl atılıyor?
T'ye basacaksın ya.
Nerede bu ipneler ya? Neredesin ama?
Öldü. Vurdum kardeşim.
Ana oğlum kimse yok.
Var var orada.
Sikerler.
Winner orada. <clears throat>